on aylık tedavi sürecini tamamlayan yavru vaşak doğaya geri döndü. Doğa Koruma ve Milli Parklar Ankara Şubesi av koruma ekiplerince Yozgat'ta geçen yıl Temmuz ayında ölmek üzereyken bulunan iki aylık yavru vaşağa özel tedaviler uygulandı.
Yani bir ketamin daha.
Ankara Üniversitesi Veteriner Fakültesi Hayvan Hastanesi'nde tedavi altında olan vaşak hem kendisi hem de yetkililerin çabası sonucu yaşama tutundu. Sağlığına kavuşmasıyla vaşak için doğaya geri dönüş zamanı da gelmiş oldu. Uzmanlar, Tarım ve Orman Bakanlığı'na ait yaklaşık yirmi hektar büyüklüğe sahip koruma altındaki bir alanın iklim özellikleri ve kaynakları bakımından vaşak için uygun olduğunu belirledi. Alana getirilen vaşak, hareketlerinin izlenebilmesi için boynuna takılan vericili tasmayla bölgeye bırakıldı.